Arkadaşlar size bir duyurum var. Şimdi ilk önce benim kullandığım cihaz normalde Xiaomi Mi 8 Lite'da, ondan güzel videolar çekiyordum. Zaten kanalımızın da bir yıllık, 1,5 yıllık bir geçmişi var. Ama artık bundan sonra işler değişiyor çünkü kullandığım telefon babamın telefonu ve babam rahatsız oluyor bunun kullanılmasından, telefonun kullanmasından. Bundan dolayı sürekli uygulamalarımı silip duruyor. Ben de artık kendi tabletim iPad'ime geçtim. Artık bundan sonra videoları burada çekeceğiz. Belki videoların kalitesi düşebilir. Belki daha kötü şeyler olabilir. Ama beni izlemeye devam edeceğinizi biliyorum. İyi ki varsınız. Her neyse bu konuları geçelim. Onun dışında şöyle bir şey var ki bu oyunlarla ilgili. Normalde benim olduğum oyun hesapları babamın telefonuna bağlı ve ben tabletimi geçtiğim için hesaplar değişiyor. Tabi Brawl Stars oynarken çok daha iyi bir hesabım olacak. Ama onun dışında diğer oyunlardaki bütün hesaplarım gidecek. Tabi Hungry Shark World'de de çok iyi bir hesabım var. Yani neyse videolar artık değişecek. Bir buçuk yıllık adet sona erdi. Ama beni destekleyeceğinizi biliyorum. Bu arada eğer bu videoyu izliyorsanız ve bot değilseniz, gerçek biriyseniz aşağıya yorum yazın. Yoksa sizi bot sayıyorum. Vallahi çok yalnızım ya. Neyse sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.